Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hırsız polis oynayacağız.
Evet.
Yani sizler derken Miraç'la. Evet, bir önceki videoya çok güzel like geldiği için bugün de hırsız polis oynayacağız. Herhalde seversiniz yani.
Evet. Evet.
Belki bugün, bugün ya da başka bir gün bahçede olanını çekebiliriz.
Belki. Tamam. Hadi. Ben ebe değilim. Şimdi abim uyuyacak polis olduğu için. Ben de saklanacağım.
As polisler uyumaz.
Hadi.
Ben uyuyakaldım ama.
Evet. Hayal gücü. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi abim uyusun. Hadi. Ben geçiyorum arkadaşlar. Nereye saklanacağımı göstereceğim size. Tamam. Dur. Nereye saklansın? Arkadaşlar nereye saklan? Arkadaşlar kilerin kapısının arkasına saklandım. Şimdi abim uyanacak. Bak. Uyandı. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. İnşallah buraya bakmaz. Evet arkadaşlar, ben şimdi saklanacağım. Geliyor. Korkuyorum.
Hmm.
Ha, arkadaşlar yakaladı beni. Kilerin arkası güzeldi. Evet arkadaşlar, ben maalesef hırsızım. <laughs> Evet. Hapse atıldım.
Şimdi ben kaçıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi abim kaçıyor.
Evet.
Görüşürüz.
Ama ee, yüz saniye say. Ama çok hızlı değil, orta. Ben de yüz saniye saydım orta hızda.
Tamam. Hadi. Görüşürüz. Bakma.
Balkona çıkacağım. Balkona çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Çok kapatmadım. Şuraya bak. Şuraya saklanayım. Oo, şuraya saklandım. <laughs> Arkadaşlar öbür videoya çok güzel like geldi değil mi? Bu videoda çok güzel like geldi mi? Söz verin lütfen. Lütfen söz verin. Şimdi biraz sessiz konuşuyor olabilirim çünkü mecburum. Belki bu video bugün ama belki bu videonun başında oyunu çekebiliriz. Kıyafet güzel mi? Galatasaray forması. Orijinal. Ki arkadaşlar hemen bir sponsorumuz olan G S Store'u anlatacağım size. G S Store orijinal Galatasaray formaları ve Galatasaray kramponları satabiliyor. Siz de hemen gidip orijinal ve arkadaşlar boğazım biraz ağrıyor. G S Store'a gidip orijinal ve orijinal G S formaları alabilirsiniz. Şu an Miraç geliyor. Geliyor. Bu arada buraya yasaklı saklanmak aslında. Ben yasak. Ne çok korktum. Çok korktum. Bence yakalandım. Şuraya yatayım. Hava güzel bu arada. Hava güzel olduğu için. Ama hiç Evet. Hmm. Yılbaşınız kutlu olsun. Ne diyeyim yani. iki bin yirmi beşe girdik. Gördüm seni.
Nereden gördün lan? Nereden gördün?
<laughs>
Gel bakayım buraya. Uh. Dur Mert seni.
Nasıl gördün lan?
Gel lan buraya.
Nereden gördün?
Nereden mi gördüm?
Açık olduğunu mu gördün?
Evet.
Keşke kapatsaydın ya.
Bir de zaten buradan görünüyorsun. Evet. Evet. Hırsızımız yakalandı gazetelerde. Hadi. Hapse. Şimdi abim uyuyacak, ben saklanacağım. Sesim biraz kesik. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Yılbaşınız kutlu olsun.
Bu hakikaten de yılbaşınız kutlu olsun. Bir ocağa artık giriyoruz. Hadi. Ben saklanıyorum. Bu arada formalarımızı göstermedik. Şimdi he, abim göstermiş.
Ben gösterdim oğlum.
Şöyle ama arkasını göstermemiş. Kesin. Gördüğünüz gibi ya buruşuk buruşuk yatıyorsun. Bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi Icardi. Benimki Aktürkoğlu. Evet arkadaşlar. Saklanıyorum. Şimdi nereye saklan? Şuraya. Perdenin arkasına saklan. Arkadaşlar perdenin arkasına saklanacağım. Saklandım. Perdenin arkasına. Çok korkuyorum. Burada burası da çok sıkışık lan. Şöyle. Oldu. Ya perdenin arkasına saklanmak ne demek abi? Allah'tan siyah perdenin arkasına saklandım. Önümde bir de siyah perde var. Keşke konuşmasaydım ya. Ya yakaladım. Önce ödüm patladı bu arada. Belki bir öbür videoda da saklambaç oynarız. Değil mi?
Evet. Bu saklambaç gibi zaten. Hadi.
Ama saklambaç oynarız yine de.
Evet oynuyoruz oynuyoruz.
Bu ebelemeceli değil.
Hadi yat.
Hı hı.
Hadi.
Yattım. Ve
Aktürkoğlu yedi numara. Kerem Aktürkoğlu yedi numara.
evet arkadaşlar, bir de şunları göstermeyi unuttuk size. Yeni aldık pazardan Galatasaray şeyi. Gördüğünüz gibi tam parmağımın üstünde. Şu da bin dokuz yüz beş. Bu da Ronaldo. Evet arkadaşlar.
Evet. Hadi görüşürüz. Ba ba bro ba ba ba.
Hadi.
Arkadaşlar G S Store'da gideyim.
Oradalar, orada değil. Arkadaşlar. Uh. Şimdi ee, like gelsin. Yüz bin almak istiyoruz. Ve bu, bu videoyu bence yirmi bin like gelir mi? Bence gelir, siz yaparsınız. Hadi abone olun da sayımızı görelim. Şimdi biz store'a gidecekler. Like atsın. G S Store'a gitmeyecekler. Abone olsun. Sayımızı bilelim bence. Tabelalar. O çağırıyor herhalde. Biz çağırıyor.
Pes ettim.
Niye?
Alamadım neyse.
Arkadaşlar pes etmiş he. Şu en arkaya saklandım.
Neyse. Oraya baktım aslında.
Bir de iyiyim koltuğun arkasına.
Hı.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Pes etmiş lan, pes etmiş.
Neyse yakaladım.
Arkadaşlar dediğim gibi G S Store'dan orijinal formalar, orijinal formalar alabilirsiniz.
Bana bakın, bana bakın.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Şimdi ben kaçayım.
Ben bebeğim şimdi. Miraç şimdi e, şimdi ebe olanlar şey olsun değil mi?
Hı.
Ebe olanlar kamerayı tutsun bu seferlik.
Tamam.
Tamam hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Sayı yüze kadar normal. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çaktırmayın. Hızlı sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar istediğiniz ee, ne bileyim Neyse hadi bakalım. Oh, ayağım çaldı ya. Hadi bakalım. Şimdi bizi yakalayacağız. Belli oldu. Yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Sen nasıl ses çıkardın? Bence hiç yapmasan olurdu bu arada. Gerçi ben mescide gelecektim zaten. Hadi gel. Gelsene. Şimdi biz hırsızız. Var. O bizi kameraya tutacak, bizi o yakalayacak.
Ne haber? Bakın Miraç. Evet arkadaşlar. Şimdi nereye saklandığını hiç bilmiyorum. O yüzden ben bir hile yapacağım. Arkadaşlar gördüm. Ama yorumlara sakın yazmayın, tamam. Hadi. Alarm mı çaldı ya? Hı? Hı. İlk salona bakayım. Aa, burada. Burada, burada. Burada.
Hayır ya, hayır ya.
Bu sefer ben hırsız oynuyorum bir de. Ha?
Bir daha ben hırsız olayım.
Tamam.
Ve kamerayı ben tutayım. Ver.
Hadi tamam.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar şu an siz hiçbir şey
Alarm çaldı ya.
Geldi arkadaşlar ya, geldi ya. Geldi ya.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Çok oldu çünkü.
Evet arkadaşlar.
Ve görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Görüşürüz.